Şimdi bir doksan beş A altı S P ile o tarafa boş yere atış yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu atışı ayakta yaptım. Kurşunda biraz takla atma problemi olmuş galiba. Gördüğünüz gibi. Yani bugünkü son atış. Son atış değil, beş tane daha fişek atacağım. Ama onları e, tüfeği temizlemek için keçe topayla doldurdum. Bakalım. Bakmayacağız onlara. Ama gerçi bir tanesini grupman için atabilirim yani. Hatta iki tane atayım. Bakalım ne olacak. Kağıt var zaten elimde. Şöyle arkadaşlar, bir nokta doksan beş A altı S P'nin grupmanı ayakta attım. Üst burma olmadı bence. Çünkü ben biraz üst nişan aldım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Sırada iki tane de şey deneyelim. Saçma.